Sayın seyirciler, yaşanan gizli kamera olayları ister istemez siyaseti yakından etkiledi. Peki sadece siyaseti mi? Gizli kamera tuzakları siyasetçilerin psikolojilerini de fena bozmuş durumda. İzliyoruz efendim.
Aman be, kendini helak ettin şu siyaset yüzünden ya.
Bu millet için feda olsun hanım, feda olsun.
Ee, ne diyorsun Necati?
Milletim için hiç durmadan çalışacağıma, gecemi gündüzüme katacağıma.
Ay yine başladı. Necati sana bak bir şeyler oldu ha. Bana bile propaganda yapıyorsun.
Ya öyle deme hanım. Şimdi bir yerlerde gizli kamera falan vardır. Yarın öbür gün yayınlanırsa millet seyredecek bunu.
Ay, ay milletini de düşünürmüş. Ne tatlısın Necati. Gel seni bir öpeyim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hanım? Çıldırdın mı? Nasıl öpersin sen beni ya? Siyasi hayatımı mı bitireceksin? Yaklaşma, uzak dur, uzak dur.
Aa, ay ben senin karınım Necati. Kocamı öpemeyecek miyim ya?
Ha?
Ah, kim o?
Kim o? Kim o?
Çöp.
Ne? Ne? Çöp mü?
Evet çöp. Ne var ki bunda?
Saçmalama kadın. Ya şimdi o çöpte benim siyasi kariyerimi zora sokacak bir şey varsa? Ver ver ver, derhal kontrol etmeliyim onu. Ver ver. Bak bak bakayım.
Ay ne yapıyorsun Necati?
Burada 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 şu var.
Ay Allah'ım ya. Ulan bu kasetleri çıkartanın Allah boyunu devirsin emi ya.
Bu, bu olamaz. Olamaz. Bu da olamaz.
Gül gibi kocamı ne hale getirdiniz?
Bu da olamaz.
Necati sakin ol.
Bu da olamaz. Bu da olamaz. Bu da olamaz.
Necati bırak onu Necati. Aa, Necati bak kameralar.
Sayın seyirciler, on iki Haziran yaklaştıkça liderlerin sürati de artıyor. Günde üç dört şehre gitmek zorunda kalan liderler bu nedenle miting sürelerini de sınırlı tutmak zorunda kalıyor. İşte son durum efendim. İzliyoruz. Sevgili Adanalılar, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Bilmiyorsanız ben size ne anlatayım canım o zaman? Şoför gazla, gidiyoruz. Sevgili Trabzonlular, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz? Evet, biliyoruz.
Evet, biliyoruz.
E biliyorsanız anlatmaya gerek yok o zaman. Şoför gazla, gidiyoruz. Sevgili Muğlalılar, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz.
Evet, biliyoruz.
O zaman bilenler bilmeyenlere anlatsın. Şoför gazla, gidiyoruz.
Ya zaman darlığından mitingler sonunda benim bilenler bilmeyenlere anlatsın fıkrama döndü değil mi arkadaşlar?
Nasrettin Hoca!
Seçmen gazla! Uy!
Sayın seyirciler, seçimden sonra gündeme gelecek yeni anayasayla ilgili ipuçları belli olmaya başladı. Yeni dönemde dar bölge seçim sistemine geçilmesi konuşuluyor. Dar bölgede şehirler küçük bölgelere ayrılıyor ve her bölgeden bir milletvekili seçiliyor. Örneğin bugün üç bölgeden seksen beş milletvekili çıkaran İstanbul'da yeni sisteme geçilirse seksen beş bölgeden tam seksen beş vekil seçilecek. İzliyoruz efendim. Bu sene lig var ya kesin çok çekişmeli geçecek ha. Aha, kapı çalıyor. Asuman, kapı çalıyor, açsana kapıyı ya. Bak Şevket gelmiştir yine, bak şu kapıya.
Banyodayım Hilmi. Bir kere de sen aç lan.
Aman be, ulan her seferinde ben açıyorum zaten ya. Allah'ım ya. Vay, Şevket mi gelmiş? Hoş geldin Şevketçim. Ne oldu, peşindeler mi yoksa yine ha?
Evet peşimdeler. Gülme de çekil. Geçeyim dana.
Vallahi kusura bakma Şevketçim. Müsait değiliz biliyor musun? Biraz uzanmıştık yengenle. Sen altı numaraya git en iyisi. O evde onlar, evde onlara git sen hadi.
Ya var ya Hilmi, senin vereceğin oyu da seni de. Lan çekil de geçeyim oğlum, peşimdeler diyorum ya. Şimdi biri basacak otomatiğe, aşağıdan kapı açılacak, gelecekler.
<laughs> Tamam tamam. Gel hadi gel, şaka yaptım, gel lan. <laughs>
Ah, bak bak duyuyorsun değil mi? Nasıl böğürüyorlar kapının önünde. Ulan arkadaş, hay bu dar bölge seçim sistemini ben ne yapayım ya? Millet anlamadı ki nedir dar bölge. <laughs> Eh, soluklan biraz Şevketçim, hadi limonata bak buz gibi.
Ben sana söyleyeyim. Şevket'in <laughs> tutuşmuş yine. <laughs>
Ya yenge şuna bir şey söyle Allah sen ya. Sarılacağım boğazına valla. Seçmen meçmen demeyeceğim ha.
Oğlum söylemiyor musun? Ben yan sokağın milletvekiliyim. Sizin sokağın milletvekili başka diye anlatmıyor musun sen ya?
Ya dalga geçme oğlum, tabii anlatıyorum, her seferinde söylüyorum ya. Ama millet anlamadı ki dar bölge sistemini. Ya beni hala eskisi gibi kendilerinin de vekili zannediyorlar. Allah Allah. Peki bu sefer ne istiyorlarmış? Ya her zamanki şeyler işte yenge. İş istedik ilgilenmedin, yok yardım istedik geri dönmedin, şikayet ettik bakmadın falan filan.
<laughs> Tamam, tamam sen kal burada. Ben şimdi balkona çıkıp anlatırım. Artık dar bölge sistemi var. Şevket sadece bizim apartmanın vekili. Sizin sokağınki başka. Onu bulun. Her gördüğünüzde de Şevket'i kovalamayın. Gelip gidip bize sığınmasın diye de anlatırım. <laughs>
<laughs> Sen var ya sen yengeye dua et ha. Yani bu dar bölge hesabı yüz göz olduk ya. Yenge olmasa senin...
Sayın seyirciler, bankalar arası kart merkezi alışverişlerde nakit para yerine banka kartı kullanımını yaygınlaştırmak için on iki yıl sürecek bir kampanyaya başladı. Bu reklam kampanyasında nakit parayı Osmanlıca nakit anlamına gelen keklik türü bir kuş simgeliyor ve alışverişlerinde nakit kullananlara huysuzluk yapıyor. Bu keklik denen nakit paradan sade vatandaş da çok çekiyor efendim. Buyurun izleyelim. Şekerim, ben artık alışverişlerimde nakit para değil, banka kartı kullanıyorum.
E, ben de nakit kullanmıyorum. E, ayrıca banka kartı da kullanmıyorum. Ben zaten para kullanmıyorum.
Mesela market alışverişlerinde de nakit vermiyorum. Ne oluyor? Tak, karttan çekiliyor.
Aynen. Ben de bakkala nakit vermiyorum. Ne oluyor? Tak deftere yazılıyor.
Restoranda da aynı şekilde. Nakit yok. Direkt kart ile ödüyorum. Garson, hesap.
Lokantada da aynı şekilde. Nakit yoksa hop sopayla ödüyorum. Garson, sopa.
Kısacası efendim artık keklik yok. Banka kartı var, banka kartı.
Kısacası efendim artık nakit makit yok. Kaz var kaz. Yolunmuş kaz. Aha işte karşınızda.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.